Faites-moi jeu Faites-moi jeu Ne jouez plus, s'il vous plaît. Trois, rouge. Ah, merci. Je vous remercie, madame. Merci. Bitte. Fais-moi soin, Votre jeu Faites-moi jeu Faites-moi jeu. Ne jouez plus, s'il vous plaît. Douce rouge. Mmh. Faites-moi jeu Fakat Herr von Saxenburg... ...bir hafta içinde ikinci defa kredi istiyorsunuz. Eee, şey, işimi büyütüyorum. Anlarsınız ya. Hee, kaçak Türk işçilerini bedava çalıştırarak tabii iş büyütüyor. <laughs> Size yüz bin mark daha kredi. Oh, danke, danke her general. Hayır. Hayır. Terima kasih telah <laughs> menonton! Vapura da binelim mi? Binelim! Ne güzel dolaştık değil mi? Tatilin tadını çıkardık! Gelecek pazara da var mısın? Varım! <laughs> Biliyor musun çok güzelsin. Güzelliğin dünyalara değer. O kadar değersiz mi dünya? Değersiz de ama... ...seni tanıdıktan sonra... ...taze inek memesi gibi şişti şişti... ...hiçbir yere sığmaz oldu. <gülüyor> <gülüyor> çok hoşsun. Sen böyle gülünce... ...şuranda iki çukur oluyor ya... ...ölünce beni oraya gömsünler. Ha <laughs> kız? <gülüyor> Arbeiten schön. Arbeiten. Şinal Şaban Şilen. Was bu? Ah canım, niye sinirlisin? Oh my Acaba diyorum. E, evet. Şey. Evet. Kız bu kadar heyecanlanacak ne var. Alt tarafı benimle evlenir misin diyecektim. Anladım da birden heyecanlandım. Yani nasıl söyleyeyim? Ay laf bulamıyorum. Dur heyecanlanma. E, ablamla da bir konuşmam lazım. Kız ben ablanla evlenmeyeceğim ki senle evleneceğim. Çok şirinsin. Öyleyim değil mi? Sen yarın Paydos'ta benim fabrikanın oraya gel. Cevabını bekliyorum. Oldu, yarın konuşuruz. Eve geç kaldım, şimdilik Allah'a ısmarladık. Güle güle! Kız, ölüyorum senin için! ayıp! Geberiyorum senin için! Ben de! Şşt. Ne var be, aşığım, seviyorum! Seviyorum. Seviyorum. Ah! Aşığım. Hey, seviyorum be. ah, ne dedi ha? Ne dedi? Anlatsana kız. Yolda mı evlenme teklif etti? Ah ne romantik! Hemen evet deseydin! Bu zamanda koca nerede? Çok seviyor musun kız? Evet diyecek misin? E hadi söylesene! 他肯定看见爸爸了。<你>